Tayfur?
53. Sen kim?
Alo, sen misin Tayfur?
Kim?
Tayfur?
Kim aradın?
Alo, sen misin Tayfur?
Ya sen...
Tayfur?
Ne diyorsun sen ya? Ne konuşuyorsun öyle?
Alo, sen misin Tayfur?
Benim Tayfur.
Tayfur sen misin lan?
Ulan ne diyorsun ben?
İyi misin İtoğluit?
Değilim, değilim.
Tayfur sen misin lan?
Benim, benim lan.
Alo, sen misin Tayfur?
Benim.
İyi misin İtoğluit?
Lan ne diyorsun İtoğluit ya sen ne konuşuyorsun benden ya sen öyle?
Tayfur sen misin lan?
Benim, benim. Benim ulan.
İyi misin İtoğluit?
İtoğluit sensin ne diyorsun öyle ulan?
Tayfur?
Doğru konuşsana. Getirme.
Tayfur?
Ne?
Tayfur?
Ne?
Tayfur?
Ne?
Tayfur?
Ne o?
Alo, sen misin Tayfur?
Ha? Benim Tayfur.
İyi misin İtoğluit?
Değilim İtoğluit. Ben değilim.
Tayfur?
Efendim?
Tayfur?
Ha?
Tayfur?
Ne var?
Tayfur?
Ne diyorsun?
Tayfur?
Ölüyün koru ya ne var ya lan?
Alo, sen misin Tayfur?
Ha? Benim ulan ben. İt benim ne konuşuyorsun ne diyorsun ne?
Tayfur sen misin lan? İyi misin İtoğluit?
Lan be İtoğluit sensin.
Tayfur?
Kapatırım ulan.
Tayfur?
Ne var?
Tayfur?
Ha?
Tayfur?
Ne var? Ölüyün koru ya ne var ya lan?
Alo, sen misin Tayfur?
Ha? Benim ulan ben.
İyi misin İtoğluit?
Ben değilim İtoğluit. Ben değilim tabii.
Tayfur sen misin lan?
Ben değilim ulan it. Terbiyeli konuş ulan. Kapatırım.
İyi misin İtoğluit?
Beşlerini ya.